23 Haziran 2018'de yerel bir futbol sahasında yaşları 11 ila 16 arasında değişen bir grup çocuk futbol oynuyordu. Bu 11 çocuğun bir antrenörü ve bir yardımcı antrenörü vardı ve maç onların gözetiminde devam etti. Maç bittiğinde baş antrenör herkesle vedalaştı ve başka çocuklarla antrenman yapmak için başka bir futbol sahasına gitti. İyi bir antrenör genellikle maç sırasında telefonunu eline almaz ve bu antrenör de telefonunu çantasına koymuştu. Maçtan kısa bir süre sonra önceki maçtaki çocukların ebeveynleri onu aramaya başladı. Ama telefon çantasında olduğu için hiçbir şeyi duymadı. 2 saat sonra, sonraki maç bittiğinde telefonunu çıkarıp baktı ve birçok ebeveynin aradığını gördü. Hepsi aynı mesajı bırakmıştı. Çocuğum neden eve gelmedi? Çocukların telefonları neden açılmıyor? Antrenör hemen 11 çocuğu aramaya başladı. Ancak ne yardımcı antrenör ne de çocuklar cevap veriyordu. Sadece bir çocuk telefonu açtı. 13 yaşındaki bir çocuk olan Sang Pol. "Ben onlarla gitmedim ama tüm çocuklar ve yardımcı antrenör bisikletleriyle Tham Luang mağarasına gittiler," dedi. Tham Luang, Tayland'ın en büyük ve en uzun mağaralarından biriydi. Bu sırada şiddetli bir yağmur başlamıştı ve antrenör çok endişelendi. Hemen arabasına atladı ve mağaraya doğru yola çıktı. Mağaraya vardığında çocukların bisikletlerinin hepsini mağaranın girişinde gördü. Bu da onların mağaraya girdiğini gösteriyordu. Antrenör mağaraya girmeye çalıştı ama korkunç bir şey gördü. Mağara su dolu bir nehre dönüşmüştü. Su mağaraya o kadar çok akıyordu ki içeri girmek imkansızdı. Durumun ciddiyetini anlayan antrenör hemen yardım çağırdı. İlk olarak polisi aradı. Polis ve kurtarma ekipleri mağaraya geldiler ve içeri girmeye çalıştılar. Ancak suyun yolu kapattığını fark ettiler. Mağaranın tamamen suyla dolmuş olduğu anlaşıldı. Bu durumun kendi başlarına çözülemeyeceğini anlayan ekip, dalgıç göndermeleri için donanmayı aradı. Bu sırada Tayland'da yaşayan bir İngiliz olan Vernon Unsworth bu olayı duydu. Vernon, deneyimli bir mağara kaşifi olarak bu mağarayı iyi biliyordu. Bu yüzden yardıma gitmeye karar verdi. Vernon, mağarayı o kadar iyi biliyordu ki tüm haritası zihnindeydi. Dalgıçlara yaklaşık 1 kilometre ilerledikten sonra sudan çıkacaklarını ve bir yol ayrımına ulaşacaklarını söyledi. "Muhtemelen çocuklar orada olmalı," dedi. Vernon zaman kaybedemeyeceğini anladı ve mağarayı iyi bilen iki İngiliz mağara kaşifini çağırdı. Rick Stanton ve John Volanthen. John ve Rick sadece mağara kaşifi değillerdi. Aynı zamanda yetenekli dalgıçlardı. Bu da onları bu kurtarma operasyonu için mükemmel bir hale getiriyordu.
Yağmur şiddetle yağmaya devam ediyordu ve her geçen saniye su seviyesi daha da yükseliyordu. Kurtarma ekipleri hızlı bir şekilde hareket etmek zorundaydı. Çocukların ne yiyeceği ne de içecek temiz suyu vardı. John ve Rick mağaraya vardıklarında donanmadan gelen genç dalgıçlar bu iki yaşlı adamı gördüklerinde güldüler ve bu iki ihtiyarın ne yapabileceğini sorguladılar. Ama bilmedikleri şey bu adamların yaşlı olmasına rağmen tecrübelerinin çok büyük olduğu ve böyle tehlikeli bir durumda tecrübenin en önemli faktör olduğuydu. Donanmanın genç dalgıçları suya girmekten korktukları için tereddüt ediyorlardı. Ancak bu iki yaşlı adam hiç vakit kaybetmedi. Mağaraya varır varmaz dalış kıyafetlerini giydiler ve suya daldılar. John, suya girdiklerinde ilk kısmın kolay olduğunu ancak kısa bir süre sonra yukarı eğimli bir bölgeye geldiklerini ve suyun onları ilerletmediğini anlatıyor. Bu nedenle mağaranın duvarlarını tutarak kendilerini yukarı çekmeleri gerekiyordu. Tecrübeli olan John ve Rick, suya dalmadan önce yanlarına özel turuncu bir ip almışlardı. Bu ipi ilerledikleri her yerde mağara duvarlarına bağladılar. Bu ip, geri dönüş yolunda onlara rehberlik etmekle kalmıyor, aynı zamanda hızla geri dönmelerini sağlıyordu. İpi tutarak kendilerini çekerken yüzmek zorunda kalmıyorlardı. İki İngiliz dalgıç ilerlerken donanma da güçlü pompalar getirip suyu dışarı çekmeye çalışıyordu. Ama bu pompaların sürekli yağan yağmurla suyun yükselmesini engellemesi zordu. John ve Rick birkaç yüz metre ilerlediler ama çocukları bulamadılar ve oksijenleri tükenmek üzereydi. Bu yüzden hızlıca ipi kullanarak geri döndüler. Bir kilometre daha ileri gitmeleri gerektiğini biliyorlardı. Belki merak ediyorsunuzdur, neden daha fazla oksijen taşımadılar? Bunun iki nedeni vardı. Birincisi, daha büyük oksijen tankları yoktu. İkincisi ise bu ilk dalışta ipi kurmak zorundaydılar. Bu da daha yavaş ilerlemelerine neden oldu. Ancak ipi yerleştirdikten sonra ikinci dalış çok daha hızlı olacaktı. Ekipmanlarını hızla değiştirdiler ve yeniden suya daldılar. Donanmanın genç dalgıçları bu iki yaşlı adamı hayranlıkla izlemeye devam ediyordu. Sonunda John ve Rick mağaranın suyun ulaşmadığı yol ayrımına ulaştılar. Ancak orada kimse yoktu. Oksijenlerini dikkatlice planlamışlardı. Tanklarının sadece üçte birini kullanmışlardı. Üçte biri geri dönüş için, kalan üçte biri de emniyet payıydı. Ancak dalış kurallarını çiğneyerek çocukları bulmak için daha ileri gitmeye karar verdiler. 2 kilometre ilerleyip tekrar yüzeye çıktılar ve bir ışık gördüler.
Yaklaştıklarında tüm çocukları ve yardımcı antrenörü bir arada buldular. Çocukları bulduktan sonra hiç vakit kaybetmeden ipi kullanarak geri döndüler. Onların bu riski alması sayesinde donanma dalgıçları hızla yiyecek ve su getirdiler. Çünkü çocuklar 72 saat boyunca hiçbir şey yememişlerdi. Çocuklar beslendi ama onları nasıl dışarı çıkaracakları büyük bir soru işaretiydi. Kimileri dev pompalar getirip suyu boşaltmayı önerdi. Kimileri yağmur mevsiminin bitmesini beklemeyi düşündü. Başka bir öneri de yukarıdan delikler açarak çocuklara ulaşmaktı. Hatta Elon Musk bile bir öneri sundu. Tek kişilik bir mini denizaltı. Ancak bu denizaltı mağaranın kıvrımlarından geçemeyecek kadar büyüktü. Çocuklara dalış eğitimi verme fikri ise John ve Rick tarafından tamamen reddedildi. Bu çocuklar çok küçük. Bazıları 10-11 yaşında. Bu yaştaki bir çocuk bu kadar stres ve baskıya dayanamaz dediler. Yukarıdan delik açma planı da işe yaramıyordu. Çünkü çocuklar 1 kilometre derinlikteydiler ve mağara tamamen kayadan oluşuyordu. Uzmanlar çocukların bulunduğu alanda sınırlı miktarda oksijen olduğunu ve uzun süre orada kalamayacaklarını belirtti. Günler geçtikçe donanma dalgıçları mağarada gidip gelirken bir dalgıç oksijen yetersizliğinden hayatını kaybetti. Bu olay dünyanın dikkatini mağaraya çekti ve durumun ne kadar tehlikeli ve riskli olduğunu ortaya koydu.
News overseas.
12 players and their coach missing.
We don't know how far they have gone.
Bu noktada yeni bir fikir ortaya atıldı. Çocuklara dalış kıyafetleri giydirip onları bayıltarak dalgıçlar tarafından tek tek dışarı çıkarmak. Rick Stanton, bayıltma konusunda uzman olan Doktor Richard Harris adında bir arkadaşına ulaştı. Doktor Harris, çocukları bayıltmanın tehlikeli olduğunu ve ölüm riskini artıracağını söyledi. Ancak başka çare olmadığını görünce bu planı kabul etti. Plan, dünyanın en iyi mağara kaşifleri ve dalgıçlarını bir araya getirmekti. Bir dalgıç, çocuklardan birine dalış kıyafeti giydirecek. Ardından iki anestezi iğnesi yapacak ve çocuk bayıldıktan sonra suya girip onu dışarı çıkaracaktı. Özel dalış maskeleri çocukların yüzlerini tamamen kaplıyor ve çıkma ihtimalini ortadan kaldırıyordu. Ayrıca çocukların elleri bağlanacaktı ki dalış sırasında hareket edip durumu tehlikeye atmasınlar. İlk çocuk nihayet mağaranın ağzına ulaştı. Ambulanslar onu hızla hastaneye götürmek için hazır bekliyordu. Ardından ikinci çocuk çıkarıldı, sonra üçüncü. Herkes bu çılgın planın işe yaradığını görünce büyük bir mutluluk yaşadı.
İlk gün 4 çocuk, ikinci gün 4 çocuk daha kurtarıldı. Üçüncü gün 5 dalgıç son 4 çocuk ve yardımcı antrenörü kurtarmak için mağaraya girdi. Ancak en küçük çocukta bir sorun çıktı. Maskesi ona büyük geldi. Neyse ki daha küçük bir maske vardı ve bu maskeyi kullanarak çocuğu güvenli bir şekilde dışarı çıkardılar. Yardımcı antrenör de en son kurtarıldı. Bu başarılı operasyon iki kayıp vermişti. Donanma dalgıçlarından Saman Kunan oksijen yetersizliğinden boğuldu ve Beirut Pakbara operasyonun ardından enfeksiyon kaparak hastanede hayatını kaybetti. Gerçekten de insanlar birbirine yardım ettiğinde ne güzel hikayeler ortaya çıkıyor. Bu mağaranın başına kim gelirse gelsin sadece yardım etmek istiyordu, hiç kimse para talep etmedi. Bu hikayeyi güzel kılan da buydu. Lütfen yorum yapın.